Ben masumum. Bugüne kadar kimseye zarar vermedim. Sinan'ı da öldürmeye teşebbüs eden ben değilim. Çevremi kuşatan kirli insanların oyununa kurban ediliyorum. Şu anda biricik evladım Tahsin denen o kan emicinin zulmü altında. Bu adam ki bana zorla sahip olup hayatımı karartan adamdır. Bana iftira edip işlemediğim bir suçtan yargılanmama neden olan bu insanların cezalandırılacağına ve en kısa zamanda evladıma kavuşacağıma bütün kalbimle inanıyorum.
Gereği düşünüldü. Söz konusu firari Tahsin Demiriz'in duruşmaya getirilmesi için Emniyet Müdürlüğü'ne yazılı olarak başvurulup talepte bulunulmasına, olayda ismi geçen şahısların ifadelerinin alınmasına, sanık Elif Tayan'ın tutukluluk halinin devamına ve duruşmanın on yedi Şubat tarihine ertelenmesine karar verilmiştir.
Söz konusu firari kişinin gerçek adı Tahsin Demiriz efendim. Sizin de kayıtlarınızda yer alması lazım. Ancak takma isim olarak Cihat Örsel adını kullanıyordu.
İyi de madem bu kadar zamandır gerçeği biliyordun, neden bu adamın yanında kaldın? Neden daha önce bize gelmedin?
Efendim sürekli beni tehdit ediyordu, şiddet uyguladı. Baksanıza halime.
Anlıyorum. Şimdi bu adamın Senatör Otel'de kaldığını söylüyorsun. Peki senden şüphelenmiş olabilir mi? Yani onu ihbar edecek olmandan?
Sanmıyorum efendim. Dikkatli davrandım. Üstelik attığı bu dayaktan sonra buna cesaret edeceğimi düşünemez. Otelde onu beklediğimi düşünüyordur şu anda.
Elif, kalk, ziyaretçim var. Seni tekrar görebileceğimi hiç sanmıyordum.
Bugün buraya Ömer'i getirecektim sana.
Ömer mi? Buldun mu onu? Nerede oğlum?
Çok yaklaşmıştın. Ama olmadı Elif. Tahsin iti yine çıktı karşımıza.
Bu dört duvar arasında kalmak beni deli ediyor. Oğlum bu köpeklerin elinde oyuncak oldu. Benimse elimden hiçbir şey gelmiyor.
Sakin ol Elif. Ben elimden geleni yapıyorum.
Elinden geleni yapıyorsun ha? Saat kaç Sinan? Bu akşam sevgili karınla yiyeceğin yemeğe gecikmeni istemem. Elinden geleni yapıyorsun demek.
Elif ne diyorsun sen?
Artık ne sana ne de bir başkasına güveniyorum. İyiliğinizi de kötülüğünüzü de istemiyorum. Yalnız bırakın beni. Çıkıp gidin hayatımdan. Hepinizden nefret ediyorum.
Elif! Elif!
Geç oldu. Belki de şüphelendi. Hiç gelmeyecek.
Biraz daha bekleyelim. Telefonla arayabilir sizi.
Sizdeki emanetimi rica edecektim.
Pardon, ne tür bir emanet acaba? Kusura bakmayın, sizi tanıyamadım. Bir saniye bekler misiniz lütfen?
Polis dur! Amirim zanlı şu anda çatıda.
Anlaşıldı, tamam.
Teslim ol, kaçacak yerin yok.
Teslim ol.
Aman Allah'ım! Kızlar! Elif intihar etmiş. Kalkın çabuk. Elif! Elif! Elif ne yapıyorsun? Kalkın çabuk. Kalkın çabuk.
E, e, Elif'im burada değil mi?
Mahkum olan kadını soruyorsan evet.
E, durumu nasıl doktor?
Endişelenecek bir şey yok ama bir süre müşahede altında kalması lazım.
Kendisini görebilir miyim?
Benim için bir sakıncası yok. Önce jandarmadan izin alman lazım.
Aslan oğlum, ne olur bir dakika gireyim çıkayım yanına.
Yasak ama.
Kurban olurum sana. Bir göreyim çıkayım.
Kapıyı açık bırak o zaman. Sadece bir dakika.
Güzel kızım. Kınalı kuzum. Neden yaptın bunu? Neden kıydın canına? Değer miydi?
Boş yere üzme kendini Hacer Ana. Ben numaradan intihar ettim.
Nasıl yani?
Şimdi dinle beni ve sesini çıkarma. Artık sabrım kalmadı. Oğlumun hayatta olup olmadığını bile bilmiyorum. Mahkemenin sonucunu beklersem iş işten geçmiş olacak. Kendi başımın çaresine bakmak zorundayım Hacer Ana.
İyi de
Hastaneye gelmek için ilaçları içtim. Ben buradan firar edeceğim Hacer Ana.